Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yarın karne gününden sonra e, direkt İzmir'e gideceğimiz için ben şimdi makyaj çantamı yerleştireceğim. İhtiyaç çantamı daha doğrusu. İki tane çanta seçeneğim var. İkisinden birini seçeceğim, birisini dolduracağım. Diğerini de valize koyacağım arkadaşlar. E, yarın İzmir'e gidiyorsan valizini hazırlasana demeyin. Çünkü ya biz annemle birlikte hatta dün valizleri hazırladık arkadaşlar. Şimdi tek kalan benim makyaj çantam, ihtiyaç çantam. Şimdi bekleyin, iki tane çanta seçeneğim var. Şimdi onu size göstereceğim. Birisi bu şekilde böyle pembe ama tam İzmirlik bir şey. Yani içinde bir sürü şey sar. Buna bayılıyorum. İsterseniz kısaltabiliyorsunuz. Ee, veya şurasını çıkartabiliyorsunuz. Bir dakika. Şu an böyle çıkıyor. Çıkartacağım. Böyle de kullanılıyor. Elde taşımalık bir çanta oluyor. Ben buna bayılıyorum zaten. Bir bu var bu şekilde. Bir de bu şekilde var. Ben bunu daha çok böyle takmayı seviyorum. Bu da uzatılıp kısaltılıyor. Ayrıca bu da çıkıyor. Evde taşınmalı tam bu şekilde. Bu şekilde çok güzel duruyor. Ben bunların ikisine de bayılıyorum. Hem aynı özellikleri var hem de çok şıklar. Ben renk seçiminde bir de şu çantada böyle bölümleri var. O tek gözlü. Bunda bölümleri var. Bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Buna çok bayıldım. Hani böyle makyaj çantası gibi. Daha çok hani bunlar çıkmıyor. Ama böyle anahtar falan takarsınız. Böyle kalp detaylı fermuarları falan. Buna bayıldım. O yüzden galiba ben bunu makyaj çantam, makyaj çantası olarak kullanacağım. Bunu ise valize koyacağım. Buna da aşığım ama. Bayıldım ben buna. <laughs> Acaba bunu doldursam? Ama bunu buraya örneğin takıları koyarım. Ee, ne bileyim buraya böyle başka şeylerimi koyarım. Buraya, buraya kalp gibi şeyler koyarım da buraya işte her şey sığar zaten. O yüzden bu şekilde. Ben bu arada kulaklığımı da götüreceğim. Ben bunu şarja takmam lazım. Şu an şarja takacağım. Ee, bu arada arkadaşlar karnenizde inşallah güzel notlar gelir. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir olarak ilk önce takılardan başlayacağım zaten. Şöyle oturmam lazım. <laughs> Ben oturmadan bir iş yapamıyorum. Evet. Bir olarak şu şekilde başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak takım en küçüğünden başlayalım. Böyle bir süngerim var. Hatta şöyle ikili var.
İki tane var. Bunun ikisine de bayılıyorum. Özellikle bu çok tatlı geliyor. Birisini götüreceğim. Zaten fırçam da olduğu için süngere çok ihtiyaç duymuyorum. Ee, o yüzden ya bunu götüreceğim ya da bunu. Ama büyük bir ihtimal bunu götüreceğim. O yüzden bunu çekmeceye atıyoruz. Bunu da çantaya. İkinci olarak zaten bir, iki tane yüzüğüm var. Çok yüzük seven bir insan değilim. Özellikle kolyeyi çok severim. Ee, o yüzden bir tane yüzük götüreceğim. O da çok böyle bir şey olursa. Böyle bir tane yüzüğüm var. Sarı bir çiçek. Çok da güzel duruyor. Bunu bayılıyorum ama. O yüzden bunu götüreceğim. on beş gün boyunca orada kalacağız. Hatta daha doğrusu on dört gün ya da pazartesi günü okula gitmeyiz. Çünkü Ankara'dan İzmir'e, belki de Balıkesir'e nasıl gideceğimizi hiç düşünmüyorum. Zaten <laughs> bizim bu şekilde söyleyeyim. Annem Ordulu, Trabzon, Ordu Trabzon. Babam Çorum. Ben İzmir'de doğdum. Kardeşim Ankaralı. Yani o yüzden dört bir <laughs> yanda e, olmamız cidden biraz ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> Komik. O yüzden ayrı ayrı memleketlerde, bir de Ege, Karadeniz, İç Anadolu falan, Karasakin falan bayağı şey. <laughs> O yüzden öyle. Şimdi hangi takıyı göstersem? Birinci olarak şöyle takı derken malzemelerden fırçam. Zaten fırçasız yaşayamıyoruz. Fırça, fırça, fırça. Bu arada bunu siz tek, tek siz yapmıyorsunuz biliyorum. Ben de yapıyorum. Lip balmla allık yapmak. Buna ben de bayılıyorum. Siz de bayılırsınız. Özellikle şunlarla allık yapmaya bayılıyorum. Bunlarla birlikte çok güzel allık oluyorlar. Ben zaten bunu allık diye niyetine almıştım. Lip balm da güzel. O yüzden hem lip balm hem allık. Toz allığım da var. O far paletinde. Onu getireceğim bir dakika. Arkadaşlar şöyle direkt far paletini göstereyim. Ama bunlar sadece bir far paleti değil. İçinde şöyle okuyorum, İngilizce yazıyor ama e, bu far paletinin içinde lip gloss, e, kontür, sonra zaten far var, allık, daha çok anlayamıyorum. Bir dakika, içine bakacağım zaten. Şu şekilde. E sadece buna kontür, allık, highlighter falan olur mu demeyin. Arkadaşlar bunlar lip glossları, lip gloss. Acayip iyi, arkası da ayna yani. O yüzden buna bayılıyorum. Siz de buradasınız. <laughs> Böyle lip gloss acayip iyi. Yani acayip iyi, acayip iyi. Bu da normalde böyleydi de ben bunu çıkardım.
Ee, şöyle gösterelim. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle biraz daha dik durursa daha iyi. Hı. Burada bir far paleti var. Burada bunlar far. Ee, bu beyaz ee, şey diye geçiyor. Air Wax diye geçiyor. Bunu anlamadım. Ne işe yarıyor? Çok da kullanmışım böyle göz kenarlarına herhalde. Böyle gözleri böyle kenarlarına veya böyle şey olarak kullanıyorum. Bir tane ten rengi highlighter'ım var. Buna bayılıyorum ben böyle böyle. Sanki böyle kapatıcı kapatmış gibi. Kapatıcı gibi düşünün bunu. Sonra burada bir, bir tane eh, nasıl diyeceğim? Bronzer gibi bir şey düşünün. Böyle burnunun kenarına. Ona kontür diyorsunuz biliyorum. E, bronzer gibi bir şey. E, burada ikinci olarak renkli far paletlerimiz var. Burası yaza özel. Buraya bayılıyorum. Burada da simli falan bu göz içine falan sürüyorsun. Bunlar falan var. Tabii ki ben onları highlighter'da kullanıyorum. Burayı da açtınız. Bu şekilde. Ortadaki highlighter, allıklar ve bunlar da kontürler. Bu şekilde. Burada da böyle şey allık gibi. Allık gibi diyorum. Böyle geceleri böyle hani partide falan gidersiniz ya. Orada kullanılan ne? Burada da işte far süngeri vardı. Konuşamıyorum şu an. Bu arada allığında bir bakalım derseniz. Tamam. Çok güzel. Bu şekilde. Şu an çok gözükmüyor. Bu şekilde bir far paletim var. Burada da lip glossları var diyorum. O kadar. Burada da aynası var. Buna bayağı para verdim. O yüzden birazcık masraf. Hmm. Şu an düşecek gibi hissediyorum. Düşmeden. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu zaten götüreceğim. Ama çantama sığmayacağı için nasıl götüreceksin değil mi? Götüreceğiz. <laughs> Arkadaşlar şimdi en son ne koymuşum? Yüzüğümü koymuşum. Şimdi arkadaşlar burada bir tane böyle bir bilekliklerim var. Buna hani aşığım. Aşıktan başka hiçbir şey değilim. Acayip güzel bu arada. Makine çalışıyor, ses olabilir. Kusura bakmayın. Ee, ondan sonra bunu koyuyorum tabii ki. Aşığım dediğime göre koyacağım. Ee, böyle bir tane e, şeyim var. İtalyan bilekliğim var. Bunu bir tane bir tık daha büyüteceğim orada. Sonra böyle bir küpe aldım. İzmir. İzmir'likten böyle yaz. Ama şu an kış ayında olsak bile. Yani nasıl diyeyim, şu an Ocak ayındayız. Kıştayız ama İzmir'de kar yok. Güneş. Hani gidersiniz sahilde bile gezebilirsiniz.
Onu koydum şimdi. Ben İzmirli olduğum için biliyorum. Burada bir tokam var. Buna bayılıyorum. Zaten direkt saçımı toplamak günlük bayılıyorum derken hani kullandığım şey, bunu zaten götüreceğim. Burada tam aşık oldum. Bu şekilde bir tokam var. Bunu nereden aldım? Çok soruldu bana bunu. Bu. Arkadaşlar ben dört Kasım doğumlu olduğum için bana bu hediye geldi. Hediye almışlardı. Ondan şey ben, benim için de çok değerli bir arkadaşım aldı. <laughs> O yüzden bunu zaten direkt atıyorum. Direkt alıyorum. Direkt alıyorum. Burada böyle bir arkadaşımın bana hediye ettiği, yani hediye olarak yaptığı bileklik var. Buna ben bayıldım. Ay ne kadar güzel dedim. Zaten senin için yaptım dedi. Sana yaptım dedi. Ben de çok teşekkür ettim. Cidden çok güzel. Çok beğendim. Çok tatlı bir şirin. Ee, bilekliklerim bu kadar. Çok takı takmadığım için normal. Bir de kolyem var. Bir tane daha kolyem vardı. Yeni almıştım ve o koptu. Koptu ama yapılırsa tabii ki götüreceğim sonradan onu. Ve burayı kapatıyorum. Bu kolyeyi bu arada bu kolyeyi hiç çıkarmıyorum. Burada sevdiğim kişilerin ismini, kişilerin ismini falan okudum. Dua okudum. Her zaman kolyemde hiç çıkarmıyorum. Neyse. Arkadaşlar benim telefonumun kılıfı normalde bu şekilde, tamam mı? Ee, bu şekilde ben bunu hani güzel güzel kombi falan yaptım. Normalde bunu kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var. Daha güzel kombin yaptığımda bu yeni aldığım kılıfı kullanacağım. Bunu birlikte almıştım zaten bunu. Bunu bayağıdır kullanıyorum eskide. Ee, buna bir de Sonny Angel alacağım. Buna bir sürü şeyler alacağım. Bu da sayda kalacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bir de o kılıfı, bu kılıfı koyacağım. Ee, bir de bir şey var. Nerede cüzdanım? Ha, burada. <laughs> Burada cüzdanım var. Cüzdanımı her şekilde koyacağım zaten. Telefonu da her şekilde koyacağım. Şarj aletimi en son koyacağım zaten. Ee, burada bir cüzdanım var. Ben biraz fakir olduğum için demeyeceğim. Nakit param da var. Ben nakit göstermeyeyim. Bir de böyle bir kartım var. Şimdi onu koyacağım. İzmir'de biliyorsunuz e, çok para harcanıyor. <laughs> Böyle zaten İzmir'de hayat on bir on ikide başlıyor. Her yer açık oluyor. Biz de İzmir'de gezmeyi seviyoruz. Cumartesi günü Karşıyaka'ya ineceğim. Direkt yani zaten yarın sekiz dokuz gibi. Hatta on gibi orada oluruz. Yani yarın cumartesi günü dolmuşa birlikte anneannemlerle gidiyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar burada iki tane krem, <laughs> krem var. Hangisini kullansam bilemiyorum. Bu pudra kokulu, buna aşığım. Her şeyi verebilirim. Buna da aşığım ama bu çok güzel kokuyor. Bunu mu koysam bunu mu koysam çok kararsızım. Ama galiba bunu koyacağım çünkü bunu harcamak istemiyorum. Bunu koyuyoruz.
Arkadaşlar ben fırçayı koymayı unutmuşum. Fırça kaç kere ismini verdim biliyor musun? Ben bir şey koymadım tak tarafına. Bir de bir taraf. Böyle fırçam var. Bu da bana hediye geldi. Benim diğer fırçalarımı koymuyorum zaten. Çok fırça kullanan değilim ben. Kullanan bir insan değilim. Eh, kremi koyduk. Şimdi asıl makyajın unutulmazı gloss, lip glosslar, lip balmlar. İlk önce şuradan başlayalım. Dudak kalemim. Zaten direkt hmm, Beaulis'in kaç numarasıydı bu? üç yüz doksan beşinci numara. Ben buna aşığım. Bir de Emilya'nın iki yüz beş numaralı vardı. O bitti. iki yüz üçü var şimdi de bende Emilya'nın. Onu bulamadım ya. Allah Allah. Gratis'e bakıyorum yok. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum yok. Ee, şimdi böyle bir tane dudak kremi cidden çatladığı için böyle beyaz bir normal nemlendirici Mon Amour'un lip balmı. Bunu koyacağım. Normalde İzmir'de mat renkler çok meşhur. Biliyorsunuz İzmir böyle mat renkleri seviyor. Ben bunun ucunu ta küçükken aldım ben bunu zaten. Küçükken derken şöyle nasıl diyeyim. Annem almıştı bunu. Ben annemden aldım. Çok küçüktüm yani. Ee, annem de ha, ha sene olsun hava sene ben de kaldı. <laughs> Bunun ben ucunu şeffaf slime'lar oluyor ya. <laughs> Şeffaf slime'ların üstüne kestim koydum. Hani videolarda görüyorum ben onları. O yüzden bunu direkt zaten bunu çöpe atacağım. Ee, burada bir parfümüm var. Parfüm. Bayılıyorum bunun kokusuna. Bu var. Bunu şurasına koyuyoruz. Ee, böyle <gasps> bunu unutmuşum. Buna bayılıyorum. Buna aşığım. Tint gibi. Tint, tint, tint. Yani tintin aynısı diyebiliriz. Mon, gene Mon Amour'un böyle bir kırmızı lip balmı vişneli. Çok güzel kokuyor. Bunu koyuyorum. Demiştim zaten allık niyetine kullanıyorum ben bunu diye. Bunu koymayacağım. Bunu ben bunu arkadaşlar hani kışın dudaklarınız çatlar. Hani onun için aldım. Ben bunu normal nemlendirici zannediyorum. Tamam mı? Sonra yazındım balkonda hani şunu süreyim dedim. Sürdüm. Rezalet bir şey demeyeceğim. Böyle şeker gibi kokuyor. Çok güzel ama sürüyorum. İki dakika sonra morlaşıyor. Mor böyle parlıyor. O yüzden ben bunu evde sürerim. Evde ya da video çekmeden önce sürerim bunu. Bunu da nemlendirmek için. Bunu zaten çöp atacağım dedim ama kıyamıyorum. Hatıra olarak kalsın artık bu anıyı da anlattığımıza göre.
Maskaran yok mu diyorsunuz? Maskarayı bunu zaten yeni aldım. Bakın daha etiket üstünde. Arkadaşlar bir de Maybelline vardı. Benim dört beş tane maskaram var. Şu an hepsini getirsem inanmazsınız. İsterseniz getireyim, bekleyin. Siz inanmazsınız. Evet he he diyenlere. Bakın maskara. Hepsi maskara. İsterseniz uçlarını göstereyim. Artık inanmazsanız. Maskara. Zaten buna bayılıyorum. Benim aşığım. Ha, buna kralları. Kaç lira para verdim zaten hepsine. Maskara kullanmıyorsun ki niye alıyorsun değil mi yani? Benim kafa zaten. Gratis'e gittim, maskara perileri geliyor. Maskara alıyorum hemen. Bu da maskara zaten. Bakın bunun ucu çok kalın. Ama çok güzel bir şey veriyor. Çok güzel bu. Böyle var. Bir de bu şekiller. Zaten az önce gösterdim size. Bayılıyorum buna da. Tamam mı? Zaten şunlar benim favorilerim. Bunu ilk maskara aldığımda falan almıştım. Bu da güzel ama. Bunlar maskaralarım. Ama ben maskara kullanmıyorum. Maskara kullanmayan bir insanım. O zaman niye aldın? Yani gerçekten bir hevesle almışım. Hiç farkında. Evde maskara var. Niye alıyorum ki? Zaten sürmüyorum da hiç demedim. Almışım hepsinden. Bir bu var. Fırlıyor. Bir bu var. Bir bu var. Bir de bunlar var. Zaten bu ara bunlar kullanılıyor. O yüzden sadece bunu kullanıyorum. Sen bunları niye oraya buraya koyman o zaman demeyin. Çünkü ben buraya bir sürü şey olduğu için sığmıyorum. Çantam bu arada bu şekilde hazır oldu. Biz hepsini kullanmışız galiba. Hepsini koymuşuz. Ee, daha da bir şey kalmadı. Ama şöyle bir şeyim var. Buna bayılıyorum. Zaten birbirinin her şeyi benim bir ne bileyim birbirinin falan hepsi benim hoşuma gidiyor. Böyle bir sinir video spreyi var. Bayılıyorum. Ama bunu buraya hı, soksam yolculukta bunu imtihan edeceğim. Böyle çok şeker. Çok güzel kokuyor. Ama bayağı kokusu hiç geçmediği için bunu götürmeyeceğim. İmana geldim ben zaten, imanlıyım. Zikirmatiği. <laughs> Cidden e, zikirmatiği şu an götüremeyeceğim arkadaşlar. E, sonra şu an kontrol ediyorum. Makyaj temizleme pamuğu götürsem mi? Hmm. Şunu, şu kadarcık götürsem yeter. Götürsem mi? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama götürmem gerek yok sanki. Bir iki tane yeter gibi. Da şuraya koyacağım zaten. Şuraya al beş tane. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Böyle kapatayım. Öptüm. Bay bay.